Slavia Prag karşılaşması bize ne vaat ediyor Taner?
Yani birincisi Fenerbahçe toparlanma eğiliminde oyun olarak.
Hı hı.
Ama az önce Trabzonspor için Adana Demir maçının nasıl referansı çok fazla alamayacağımız bir maç olarak gördüysem de Kayserispor maçını da eğer ki Fenerbahçe altı gol attık, çok üstün oynadık, rehavetiyle çıkarsa Slavia maçına o zaman oradaki senaryo çok daha farklı olabilir. Bir kere Prag ekibinin ne kadar zorlu bir takım olduğunu Galatasaray maçlarında da bize defalarca gösterdiğini hatırlamak lazım. Ve Slavia, Slavia Prag'la da oynadı ya Galatasaray.
O Sparta Prag'tı. Bu Slavia Prag.
Slavia Prag Galatasaray maçları vardı diye hatırlıyorum. Ve ve bu maçlarda Galatasaray'ın oynadığı
Yani belki fi tarihi.
Oynadı.
Slavia Prag'la Fenerbahçe oynadı birkaç sezon önce. İki maçı da Slavia Prag üç iki kazandı.
yani ve bizlerin bu maçlarda en azından Slavia Prag'ın Türk takımlarına karşı oynadığı maçlardan da gördüğümüz en azından dirençli bir takım. İstediğini bir şekilde almayı başaran bir takım. O yüzden de Fenerbahçe'nin oyun olarak Kayseri maçını geride bırakarak sahaya çıkması gereken bir maç. Geçtiğimiz sezonun karnesiyle bu sezon arasında çok büyük farklar yok.
Hı hı.
Ama iki sezon arasındaki en büyük fark taraftarın geride kalan haftalarında geçtiğimiz sezona göre bu sezon biraz daha diken üstünde maç seyrediyor olmaları.
Slavia Prag'a yakın tarihte Galatasaray Kadın Şampiyonlar Ligi'ne kaldılar. Önemli maçtı.
O maçlar oldu.
O,
Evet.
Kadınlar,
hakikaten Slavia, ve o maç
Kadınlar da vardı.
kadınlar da oynadı.
hakikaten önemli bir maçtı. Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi'ne ittiler.
Şampiyonlar Ligi'nde. Orada da enteresan işler yapıyor Galatasaray.
Bence Şampiyonlar Ligi'nde şu anda
Yani sonuçlar istenildiği gibi gitmese bile orada olmaları bile çok büyük bir artı.
Evet ama o kura çekildiği anda zaten e, bitmişti.
evet, o öyle de bir şey var.
Şampiyonlar Ligi macerası Galatasaray'ın.
Yani orada temsiliyet gerçekten kıymetli.
Temsil etmek tabii ki çok önemli. İlk defa e, bir kadın futbol takımımız Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasında mücadele ediyor bu sezon ama dediğim gibi olabilecek en zor kurayı çekti Galatasaray her torbadan.
Evet.
E, bunun da şanssızlığını sarı kırmızılılar biraz yaşıyor. Fenerbahçe Slavia Prag deplasmanında olacak. Savaş Çorlu, e, senin beklentin ne?
Benim bir defa beklentim hocanın ne yapacağı. Kadroyu nasıl e, bir dizilişle çıkacak. Mesela ben Djiku, Samet, B K'yı her ne kadar tutmuyor desek de ben B K'nın olabileceğini düşünüyorum. Samet'in bu maçtaki performansı evet fena değildi ama Kayseri maçı Taner'in de dediği gibi çok böyle bu maç üzerinden ölçü alınacak bir şey değil. Yani evet. altı, bu gol, altı gol yanıltmaması lazım. İrfan'ı hiç oynatmadı. Kulübede olmasına rağmen ufak bir sakatlığı vardı. Muhtemelen Oğuz'un yerine İrfan olur. Ben Mert'in oyun içindeki o liderliği, çalışkanlığı tamam ama sanki bu maç Fred'i çağır, şey, Szymański'yi çağırıyor yine. Ee, Kostic'in olmadığı yerde
Ama iyi oynuyorken böyle devam etmesi oyuncunun daha güzel olmaz mı?
ben her zaman iyi oynayan oyuncuyu devam etmesinden yanayım.
Çünkü hani çok maç oynamadı sezon başı.
Mesela şimdi Oğuz'la şimdi bak mesela Oğuz'la devam etmesi lazım deyip de Mert'le devam etmesi desem o zaman kendime çelişmiş olurum.
Şimdi yavaş yavaş kondisyonunu toparlıyor.
Bence de eğer Oğuz'la nasıl devam etmesi gerektiğini düşünüyorsak Mert de mesela burada bu maçta yine e, oyun içindeki paslaşmalarda, liderlikte gerçekten de iyi işler yaptı. Çok hı hı. maçın içinde ön plandaydı. E, Kostic'in olmadığı yerde muhtemelen herhalde Mert tekrar oraya geçer. E, yani burada bir iki değişiklik olur. Belki de Dzeko ile başlayabilir senin dediğin gibi. Dzeko çünkü bu tip maçlarda hoca Dzeko'yu tercih edebiliyor. Çok kritik bir maç. Bir üç puandan fazlası. Yani sizin birebir rakibiniz neredeyse burada yaparak. Orta sahayı çok değiştirmez ama e, bu maç Fenerbahçe'nin esas evet şampiyonluk hedefi ama Avrupa'da da çok e, iyi şeyler hedefleyen bir Mourinho var. Lig mi Avrupa mı desem Mourinho için her zaman herhalde Avrupa diyebiliriz yani.
Bu sezon için öyle bir şey diyemeyiz bence. <laughs> Fenerbahçe'nin durumunu göz önünde bulundurursak Mourinho özelinde Avrupa'da tabii başarılı olmak her zaman önemlidir.
Ha Mourinho, Mo, Mourinho özelinde. Mourinho özelinde. Ya ben tabii ki Fenerbahçe için son on yılda hep geçen sene de tartıştılar. Avrupa'da kupa mı, lig şampiyonluğu mu diye.
Lig şampiyon.
Ama o senede, geçen senede lig Avrupa şampiyonluğu diyen çok fazla insan vardı mesela Avrupa'da kupada <clears throat> giderken.
Çok büyük bir fırsattı geçen sezon.
Evet, geçen sene büyük fırsat. Önceki sene de biraz Sevilla maçıyla beraber mesela o oynadı, sonra finale gitti. Sevilla kupayı aldı. Bu sezonda rakiplere baktığı zaman Fenerbahçe için eğer burayı geçerse yani beş sekiz puan yapar. Ciddi bir sonrası için avantaj yakalamış olabilir. Ama kaybederse ya da beraberlik halinde işler farklı yere gider.
Havlu atmak olur.
Yani kaybettiği senaryoda Fenerbahçe'yi üst üste Kadıköy'de oynayacağı Atletik Bilbao ve Lyon karşılaşmaları bekliyor ki Bilbao maçı hakikaten zor geçmeye evet.
Evet, iş farklı yere gider.
aday bir karşılaşma. Lyon da öyle. Son maçsa Midland deplasmanında olacak. Orada da Danimarka ekibinin nasıl bir konumda olacağı mücadeleye dair belirleyici de olabilir. Şu an için yedi puanları var ve on üçüncü basamakta yer alıyorlar. Union Saint-Gilloise ve Maccabi'yi yendiler. Hoffenheim'da berabere kalıp Steaua deplasmanda mağlup olduklarını görüyoruz. Yani Avrupa macerasının devam etmesi için kazanmak gerçekten çok çok önemli olabilir. Fenerbahçe'de Osayi Samuel'le devam eden sözleşme görüşmeleri var. Pozitif bir seyir söz konusu. Sarı lacivertliler Nijeryalı oyuncuya bir yıl opsiyonlu üç yıllık kontrat teklif etti.
Haberi daha sonra göz atacağız. Ee, öyle yapalım. Ee, Osayi Samuel ve özellikle İrfan Can Kahveci'nin durumları merak ediliyor. Taner Karaman, e, Osayi'nin kalması e, ne anlam ifade eder?
Hı hı. Yani birincisi Osayi'nin de İrfan'ın da kalması kazanımdır. Osayi'nin özellikle oyuna kazandırdığı süratle takımın o taraftarın özellikle istediği o hızlı oyunu sağlayabilen bir oyuncu olması bence çok kıymetli. Farklı mevkilerde dönem dönem oynamış olması, takım içi hafızasının yüksek olması, bunların hepsi iştah kabartıyor tabii Fenerbahçe adına. Oyuncunun istediği rakamlar var. Aynı şey İrfan için de, hatta İrfan için en son konuşulan üç yıllık bir kontratı da e, kabul ettiği şeklindeydi. İlerleyen günlerde daha fazla detayları duyarız ama her şeyin sonunda Fenerbahçe'de şu anda Osayi konusunda eğer Fenerbahçe hızlı bir aksiyon alamazsa zaten oyuncunun piyasasının da ilerleyen dönemlerde farklı kulüplere doğru evrilme ihtimali olabilir. Aynı şey İrfan için de geçerli.
Bazen imza olayının mesela şu devre arasında kalmaması lazım. Ocak ayında bu iki futbolcunun da artık kafasında karışıklık belirgin olması lazım. Özellikle Osayi için çünkü yarım sezon kaldığı zaman herhangi bir kulübe gidip görüşüp imza bile atabiliyorlar yine yabancı futbolcularda. İki futbolcunun da bu Ocak ayı gelmeden sözleşmelerini yenilemeleri lazım. Aidiyet olarak baktığın zaman İrfan Can'ın aidiyeti daha fazladır.
Evet.
İki senedir
E, bu arada Sivasspor Fenerbahçe maçı geçen sezon konuşulan karşılaşmalardan biriydi. Benjamin Brandt o karşılaşmada V A R hakemi olarak görev yapıyordu. Son bölümde verdiği penaltı Fenerbahçe cephesinden büyük memnuniyetsizlikle karşılanmıştı. Bu mücadelede de V A R hakemi olarak Brandt'ın görev yapacağını belirtelim. Fenerbahçe'yi yine çok mutlu etmeyecek bir atama olabilir.
Manay, Manay pozisyonu muydu bu?
Evet.
Manay pozisyonu.
Fenerbahçe tarafı itiraz edememişti. Yabancı hakemin öncülüğünü yaptığı için e, Başkan Ali Koç'un. E, o yüzden rahatsızlıkları ifade edilse bile tepki çok büyük olmamıştı. İlginç bir tesadüf diyeyim ya da tesadüf değilse de hakemin zaten o dönemki kalibresiyle alakalı şu anda da Avrupa'da maç alıyor.
Kör göze parmak sokmak denir yani, böyle bir şey var.